Merhaba sevgili arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle doğrular ve açılar 2 konusuyla devam ediyoruz. Hazırsak başlıyoruz. Arkadaşlar, iki paralel doğru ve bir kesenle oluşan açıları inceleyeceğiz bugün. Bunlardan yöndeş açılarla başlayalım. Şimdi şeklimize bir odaklanalım. Şeklimizde iki tane paralel doğru olsun. Bunların isimleri de D1 ve D2 doğruları birbirine paralel ve bir kesen ile, o da D3 doğrusu olsun, bir kesen ile kesilmiş ve arada oluşan açılar var gördüğünüz gibi. Şimdi yöndeş açılarla başlıyoruz. Okuyalım bir tanımını. Ne diyor yöndeş açılar? Paralel doğrulardan farklı alanlarda bulunan ve aynı yöne bakan açılardır. Şimdi iki tane alan oluştu burada. Şurası birinci alanım, şurası da ikinci alanım. Şimdi bu farklı alanlardan aynı yöne bakanlara biz yöndeş açılar diyoruz. Şimdi birinci alana geldim. Birinci alanda şu A açısını görüyor musunuz? O A açısıyla aynı yöne bakan ikinci alanda hangisi var? Bakın ikisi de yeşille gösterilmiş. A ile E açıları aynı yöne bakmaktadır. O halde A ve E açıları yöndeş açılardır. Birbirine eşittir. Peki geliyorum. Yine aynı bölgedeki D açısını görüyor musunuz? Evet. Peki aşağıdaki bölgede aynı yöne bakan hangi açı var? Bakın ikisi de pembeyle gösterilmiş, görüyor musunuz? D ile F açıları farklı bölgelerde aynı yöne bakan açılar. O halde B ile D ile F yöndeş açılardır ve birbirine eşittir. Yine geliyorum, B açısı maviyle gösterilmiş. Burada H açısı, o da maviyle gösterilmiş. Farklı bölgelerdeler ama aynı yöne baktıkları için B ve H açıları yöndeş açılardır ve birbirine eşittir. Geliyoruz mor ile gösterilen bölgeye. Mor ile gösterilen açı C açısı, mor ile gösterilen açı G açısı. Farklı bölgelerdeler ama aynı yöne bakmaktadırlar. O halde C ile G açısı yöndeş açılardır ve birbirine eşittir. Buradan da yöndeş açıların birbirine eşit açılarda bulunduğu sonucunu çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ters açılara bakalım. Ters açılar aynı nokta üzerinde olacak ve zıt yöne bakan açılar olacak. Şimdi aynı nokta üzerindeyse, şimdi geldim şuraya. Aynı nokta üzerinde ve zıt yönlere bakacaklar. O halde A açısıyla hemen tersinde bulunan C açısı ters açılardır ve bunlar birbirine eşittir. A ile C ters açılar ve birbirine eşit. Yine aynı nokta üzerine geliyorum. D açısı ile B açısı ters açılardır. O halde birbirine Eşittir. İkinci bölgeye geldiğimde ise E açısı ile G açısı ters açılardır ve birbirine eşittir. Hemen F açısıyla da H açısının ters açıları olduğunu görüyorum ve bunlar da yine birbirine eşit olacaklardır gençler. Yöndeş açılar ve ters açılara baktık. Sırada ne var? Sırada iç ters açılar var. Şimdi arkadaşlar dikkatli inceleyelim. İki tane bölgem var. İçeride kalan açılar C açısı, D açısı, H açısı ve E açısı. Dışarıda kalan açılar ise A, B, F ve G açıları. Şimdi benden ne istiyor? İç ters açıları bulmamı istiyor. Öncelikle bir tanımına bakalım. Paralel doğruların arasında kalan açılardan farklı doğrular üzerinde ters yöne bakan açılardır diyor. Farklı doğrular üzerinde olacak ve ters yöne bakan açılar olacak. Arkadaşlar o halde şimdi birinci bölgeye bir bakalım. D1 doğrusu olsun şu, şu da D2 doğrusu olsun. D1 doğrusu üzerindeki iç açılarda C ve D açısı var. D2 doğrusu üzerindeki iç açılarda ise H ve E var. Şimdi iç ters. Bunlar aynı bölgede, bakın C ve D iç bölgede, H ve E aynı yine iç bölgeye bakıyor ve ters yöne bakacak. O halde C açısı ile E açısının iç ters açıları olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, C ile E iç ters açılardır ve birbirine eşittir. Yine aynı şekilde D açısına bakalım. D açısı ile yine iç bölgede bulunan H açısı iç ters açılardır. O halde C, D açısı ile de H açısı birbirine eşittir. İç ters açılardır. Bir de dış ters açılara bakalım. Paralel doğruların dış bölgesinde oluşan açılardan ters yöne bakan açılardır. Şimdi biz söyledik, dış bölgede oluşan açılar hangileriydi? A, B, G ve F. Bunların ters yöne bakan açıları, yani A açısını alırsam A açısı bir dış bölgede bulunan bir açı. A ile hangi açı olacak? A ile G açısı dış ters açılardır ve birbirine eşittir. Başka yine F açısına bakalım. F açısıyla da B açısı yine dış bölgelerde bulunuyorlar ve dış ters açılardır. O halde F ile B açısı birbirine eşittir ve dış ters açılardır arkadaşlar. Şimdi örneklerimizle devam ediyoruz. Ne verilmiş arkadaşlar? İki tane doğru verilmiş. D1 ve D2 doğrusu. Bunları kesen bir de D3 doğrusu var. Şimdi baktığım zaman 50 derece ve x artı 30 derece olarak verilmiş. Şimdi biraz önce açılarımızı incelerken sizce bu açı türü hangisine girmektedir?
İç bölgede bulunuyorlar ve birbiriyle ters yöne bakıyorlar. Yani bu açılar iç ters açılardır. İç ters açılar birbirine eşit olacaktır. Yani 50 derece x artı 30 dereceye eşit olmalı, öyle değil mi? Güzel. Peki x artı 30'un 50'ye eşit olabilmesi için x'in ne olması gerekiyor arkadaşlar? 20 olması gerekiyor. Benden de zaten x değerinin 20 olarak bulmamı istiyordu. İlk sorumuzu bulmuş olduk. Şimdi geliyoruz ikinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuz ne diyor? Yine iki tane D1 ve D2 doğrusu var ve bunları kesen bir de D3 doğrusu var. Arkadaşlar biraz önceki açı çeşitlerinde bu açılar hangi tür açılara girer? Aynı yöne bakıyorlar değil mi? Yöndeş açılar. Yöndeş açılar birbirine eşit olacaktı. O halde 2x eksi 10 eşittir 110 diyebilir miyim? Evet, atalım hemen şu eksi 10'u karşı tarafa artı 10 diye. 2x eşittir 120. X buradan ne gelecektir arkadaşlar? 60 derece olarak gelecektir. X değerini buradan bulmuş olduk. Devam ediyoruz sıradaki örneğimizde. D1 doğrusu ve D2 doğrusu ve bunları kesen bir de ne var? D3 doğrusu var. Acaba hangi açı çeşidine girecektir? Dış bölgede mi bulunuyor açılarım? Evet. Dış bölgede bulunuyor ikisi ve zıt yönlere bakıyor. O halde açılarım dış ters açılardır ve dış ters açılar ölçüleri birbirine eşit olacaktı. O halde 5x artı 20 eşittir 105 dereceye eşit olacaktır gençler. Hemen şu artı 20 karşı tarafı eksi 20 diye gider. 5x eşittir 105'ten şöyle eksi 20'yi de yazalım. 105'ten 20'yi çıkardık. Buradan 85 geldi. X değerine nasıl ulaşabilirim? Her tarafı 5'e bölüyorum. 5'ler sadeleşir. X eşittir 85 bölü 5'ten x değerini 17 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sıradaki örneğimizde ne bulunuyor arkadaşlar? X artı 10 derece ve 2x eksi 50 derece. Sadece şeklimizin yeri değişmiş, öyle değil mi? Güzel. Şimdi arkadaşlar x artı 10 derece ile 2x eksi 50 derecenin birbirine eşit olması gerekir. X artı 10 eşittir 2x eksi 50. Ne yapıyoruz? Artı x karşı tarafa eksi x diye gider. Eksi 50 karşı tarafa artı 50 diye gidecektir. Şöyle hemen yazalım. 2x, x'i attım karşı tarafa eksi x diye. Eksi 50'yi attım karşı tarafa artı 50. Bir de 10 da burada vardı. Ne oldu? 60 oldu. 2x'ten x çıkardım.
X kaldı. X eşittir 60 olarak buluyoruz. X'i 60 derece olarak bulduktan sonra hadi gelin bir de yerine yazıp açı değerlerini de bulalım. Yerine yazdığım zaman ne olur? X gördüğüm yere 60 yazıyorum. 60 artı 10'dan açı değerini de 70 derece olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bazı özel kurallarımız var bizim. Bunlar nelerdir? İlk ile başlıyoruz. İlki M kuralı. Arkadaşlar şimdi şöyle bakın bir şeklimize. İki tane paralel doğru var. Bu paralel doğrular D1 ve D2 doğruları. Şimdi bu paralel doğrular arasında oluşan açılarımız var. Bak bakalım buraya. M'nin kollarında bir kolunda A derece var. M'nin diğer kolunda B derece var. Arkadaşlar şöyle bir formül veriyoruz. Diyoruz ki M'nin kollarındaki açıların toplamı M'nin ortasındaki açıya eşittir. Yani A ile B'nin toplamı C'ye eşit olacaktır gençler. Peki U kuralına geçelim. U kuralı ne diyor bize? İki tane doğru var. D1 ve D2 doğrusu. Bu D1 ve D2 doğrularının kollarındaki açılar A ve B açıları. U kuralı da der ki A ile B açılarının toplamı 180 derece olmalı. Şimdi iki tane özellik verdik. Gelelim Z kuralına. Z kuralı ne diyor arkadaşlar? Z kuralı diyor ki sana D1 ve D2 doğrularını verdim. Bu D1 ve D2 doğrularının kollarında oluşan açılar hangileri? Şurada A açısı var. Şurada da B açısı var. Şöyle Z kuralı nereden geliyor peki? Bakın şöyle şeklimizi oluşturduğumuz zaman bir Z karşımıza çıkıyor. Bu kollardaki açıların ölçüleri birbirine eşittir. A eşittir B şeklinde yazabiliyoruz. Hemen gelelim kalem ucu kuralına. Kalem ucu kuralında arkadaşlar A açısı, B açısı ve C açısı. Bakın şeklimiz kalem ucuna benziyor, öyle değil mi? Bu üç açının toplamı, yani A, B ve C açısının toplamı 360 derece yapacaktır. Gelelim zikzak kuralına. Zikzak kuralı ne diyor? Gençler bakın şimdi. Burada sağa bakan açılar ve sola bakan açılar görüyorsunuz, öyle değil mi? Buradaki sağa bakan açıların toplamı ve sola bakan açıların toplamı birbirine eşit çıkacaktır. Ne demek istiyorum? Önce sağa bakan açılarla başlayalım. Sağa bakan açılar ilk önce x'imizi görüyoruz. X'imizi aldık. Başka ne görüyorum? Y görüyorum. Y'yi aldım. Başka ne görüyoruz? Z'yi görüyoruz. Z'yi aldık. X, Y ve Z'nin toplamı bu sağa bakan açılardı. Sola bakan açıların toplamına eşitti. Sola bakan açılarda ne var? Ben bir A'yı görüyorum. Bir de ne görüyoruz arkadaşlar? B'yi görüyoruz. Bu şekilde zikzak kuralımızın formülünü de yazmış olduk. Örneklerimize bakalım.
2x artı 50 derece ve x artı 10 derece. Gençler hangi kuralı görüyoruz burada? U kuralını görüyoruz, öyle değil mi? U kuralı ne diyordu? Şu kollarındaki açıların toplamı 180 derece olmalı diyordu. O halde 2x artı 50 derece ile x artı 10 derecenin toplamı 180 derece yapmalı. Hadi gelin toplayalım. 2x ile x'in toplamı buradan 3x yapacaktır. 50 ile 10'un toplamı 60 yapacaktır. Eşittir 180. 60'ı attım karşı tarafa. 3x eşittir 180'den 60 çıkardım 120. Her tarafı neye bölüyoruz? Her tarafı 3'e bölüyorum ki x'e ulaşabileyim. X buradan ne geldi gençler? 40 olarak bulduk. Peki benden ne istiyor? Benden A açısını ve B açısını istiyor. Hadi gelin yerine yazalım. A açısında x gördüğüm yere ne yazdık? 40 yazdık. 40 artı 10. Buradan ne geldi? A açısını 50 derece olarak bulmuş oldum. Hadi gelin bir de B açısını bulalım. X gördüğüm yere 40 yazıyorum. 2 çarpı 40 artı 50. 2 ile 40'ı çarptım 80. 50 de ekledim. Buradan B açısında 130 derece olarak bulmuş olduk. Zaten bakarsanız ne demiştik? Kollarındaki açıların toplamı 180 derece yapmalı demiştik. 50 derece ile 130 derecenin toplamı da 180 derece yapmış oldu. Şimdi sıradaki örneğimizde hangi kuralı görüyorsunuz gençler? Z kuralını görüyor musunuz? Evet, Z kuralı ne diyordu? Kollardaki açıların ölçüleri birbirine eşittir diyordu. O halde ne yapıyorum? 2x eksi 15 eşittir x artı 45 şeklinde midir? Evet, hadi gelin buradan önce bir x'i bulalım. X karşı tarafı eksi x diye gitti. 2x'ten x çıktı, x kaldı. Eksi 15 karşı tarafa artı 15 diye gitti. 45, 15 daha. X'i buradan 60 bulduk ama bizden ne istiyor? Bizden A açısının ölçüsünü istiyor. O halde x gördüğüm yere 60 yazıyorum. 60 artı 45'ten A açısının ölçüsünü 105 derece olarak bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Sıradaki örneğimiz. Sıradaki örneğimiz ne diyor? M kuralı görüyoruz. Öyle değil mi? M kuralında ne yapıyorduk? M'nin kollarındaki açıların toplamı M'nin ortasındaki açıya eşit olmalıydı. O halde 2x artı 40 derece ile neyi topluyoruz gençler? 50 derecenin toplamı M'nin ortasında bulunan açı hangisi? X artı 100 dereceye eşit olmalı. Haydi gelin yapalım. 2x artı 40'ın üzerine 50 eklersem ne olur? 2x artı 90 olur. 2x artı 90 x artı 100'e eşitse x karşı tarafı eksi x diye gitti. 90 karşı tarafı eksi 90 diye gitti. 2x'ten x çıkardım. X kaldı. 100'den 90 çıkardım. 10 kaldı. X'i 10 olarak bulduk. Fakat bizden B açısını istiyor. Hadi gelin yerine yazalım.
B açısı x artı 100 dereceydi değil mi? X artı 100 derece. X gördüğüm yere 10 yazarsam 10 ile 100'ün toplamı buradan B açısını 110 derece olarak bulmuş oluruz. Peki gelelim sıradaki örnekte hangi kuralı uygulayabilirim burada? Kalem ucu kuralı çok güzel. Hadi gelin toplayalım. Bu 3 açının toplamı neye eşit olmalı? 360'a. Haydi yazalım. 3x artı 60 artı x artı 40 artı 120 eşittir 360 derece. Haydi topluyoruz. 3x ile x'i topladım. Buradan 4x gelmiş oldu. 60 ile 40'ı topladım. 100. 100'ün üzerine 120 daha ekledim. 220 eşittir 360. Şimdi 220 karşı tarafa nasıl gider? Eksi 220 diye gider. Hemen yazalım. Eksi 220. O halde 4x eşittir 360'tan 220'yi çıkardım. Buradan 140 gelecektir. X değerine ulaşmak için her tarafın neye bölünmesi lazım? Her tarafı 4'e bölüyorum. 4 ile böldüğüm zaman 4'ler sadeleşti. X eşittir 140 bölü 4'ten ne gelmiş oldu gençler? 35 olarak gelmiş oldu. Ama benden x'i bulduktan sonra neyi bulmamı istiyor? B'yi bulmamı istiyor. Hadi gelin yerine yazalım. B açısı x artı 40 dereceydi. O halde x gördüğüm yere 35 yazarsam 35 artı 40'tan B açısını 75 derece olarak bulmuş olurum. Evet gençler, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.